Halk arasında makat çatlağı, makat yırtığı, makatın en alt bölgesinde çıkıma yakın yerde bazen küçük kesi şeklinde yaralar oluşmaktadır. Bu aynı bir ağzımızdaki aft gibi, yani ağzımızdaki bir uçuk gibi tuvaletin her çıkışında bu sefer de çok ciddi cam kırığı şeklinde sanki bir cam geçiyormuş gibi hastalarda ciddi ağrı, halsizlik şikayetlerine yol açmaktadır. Ve hasta tuvalet yapmaktan kaçınmaktadır. Bu nedenle de yapmadıkça tuvaletini, bu uyarı olarak söylüyorum, tuvaleti yapmadıkça kabızlık daha çok artmaktadır. Artan kabızlık tam tersine anal fissürün gelişimini tekrar arttırmaktadır ve hasta kısır bir döngüye girmektedir. Bu nedenle anal fissür olan veyahut da bu tür şikayetleri olduğunu düşünen bu hastalarımız mutlaka muayene için cerraha başvurmalı. Yapılan muayenede anal fissürlü hastaların %70-80'i iyi bir tıbbi tedaviyle, bazı alışkanlıklarının düzeltilmesiyle şikayetleri azaltılmaktadır. Ancak buna rağmen kanama, ağrı şikayetleri olan hastalarda da anal fissürde cerrahi kaçınılmazdır.